Günaydın sayın üyeler. Yaklaştı iyice kulübümüzde karşı karşıya geleceğimiz, beraber olacağımız günler. Vallahi ben kendimi bu sürede sağlıklı tutmaya çalıştım. Evde mümkün olduğunca spor yaptım. Kitap okudum. Haberleri dinlemek zorundaydım, dinledim. Ve tabii ki kulübün işleriyle uzaktan da olsa ilgilendim. Ve kulübün hayatiyetini koruyabilmemiz için şu ana kadar elimizden gelen her şeyi yaptığımıza inanıyorum. Önümüzdeki günlerde açılacak kulüp. Ancak benim sizin desteğinize ihtiyacım var. Tüzüğün ilgili maddelerinde belirtildiği üzere aidat konusunda kıdemlerle ilgili bir takım indirimler var tabii ki. Ama bunun yanı sıra biz ayrıca yaş gruplarıyla ilgili bir takım promosyonlar vermek istiyoruz. Ve bunların da e, sizlere e, iletilmeye başlandığını zannediyorum e, yakın geçmişte. Sizlerin desteği olmadan kulübümüzü ayakta tutmamız mümkün değil. O yüzden bu desteği esirgemeyin lütfen. Aidatınızı bu promosyonlara uygun olarak bir an evvel ödemenizi rica ediyorum. Çünkü kulübün şu anda iki tane geliri olabilir. Bunlardan bir tanesi aidattır, diğeri ise girmeliktir. Aidat gelirlerinin e, kulüp için ne kadar önemli olduğunu size anlatmama gerek yok. Hele hele böyle bir dönem, dönemde. Bir de tabii ki girmelik. Girmelikle ilgili sizlere mesajlar da gelecek. Eşinize, dostunuza, yakınlarınıza bu mesajları iletebilirsiniz. Çok ciddi promosyonlar yapıyoruz girmelikle ilgili. Sakın kimse yanlış anlamasın. Girmelikte herhangi bir indirim söz konusu değil. Ancak ödeme tarzında ve yaratacağımız imkanlarla girmeliği daha da cazip hale getirmeyi düşündük. Bu konularda sayın üyeler sizlerin desteğine kulübün ihtiyacı var. Kulübün hayatiyetini korumak için sizlerin desteğine ihtiyacı var. Sağlıcakla kalın. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. İyi günler.